Evet arkadaşlar, dün bu motoru yeni aldım. Değişik bir makina, yeni bir makina. Fabrikası Kocaeli'de. Parçalar aynı yurt dışından gelerek Türkiye'de toplanıyor. Kocaeli'de meydana geliyor makina üretilimi. Ben makineyi dün aldım, yeni sıfır. Bir depo benzin yaktım. Kendi başına bir depo yaktı. Yarım depoda ben kendimden yaktırdım motora. Performansı, gücü iyi. Bakalım ota soktuğumuzda, tırpana girdiğimizde performansı nasıl, gücü nasıl, ona göre hareket etmemiz lazım. Çünkü benim bu videolarım her yerde izleniyor. Örnek alıp bu motordan sahip olmak isteyenler var. Bakalım bu motor otta nasıl bir performansı var. Markası İtal. İBS 530 diye geçiyor. Büyük bir motor. Amatör sistemi farklı. Bolca kaynak atılmış. Amatörler yandan verilmiş. Yukarı çapraz şekilde verilmemiş. Şöyle. Bu sistem güzel olmuş. Deposu 1 litre 200 milim. Aynı diğer depolar gibi. Karbüratörü farklı biraz. Değişik geldi bana. Diğer motorumdan bu farklı. Motor silindir piston aynıdır. Egzoz tek delikten çıkmalı. Ama parça parça değil, full kapalı. Benim diğer motorumda burası ayrı, burası ayrı gövde ve burası ayrı gövdeydi. Ve bu komple o yönden güzel. Sırtlı geniş, dar sırtlık değil.
Bakalım bu motor performansı nasıl olacak? İlla ki ben videolar çekip atacağım. Motorun performansı gücü de olsa, güçsüz de olsa, çekse de çekmese de illa ki ben bunu çekip yayınlarım. Sizler de ona göre bu motordan sahip olmak istersiniz ya da olmak istemezsiniz. 2.1 gücünde, HP gücünde. Şaftı oldukça uzun. Kolu kalın. Zaten başlığı otomatik başlık olarak istedim. Yanında benzin karıştırıcı aletleri, ot biçme testeresi ve de bu motora bağlandığında, kelleye bağlandığında sizlere arkadan ot ya da ne bileyim çalı çupu fırlatmamak için bu da kullanım kılavuzu. Motor nasıl kullanırsın ya da nasıl şeyi onlar ve motorun faturalı ve garantili. Zaten videonun içinde faturası da her şeyi mevcut. Çektim. 2 yıl Türkiye'ye garantili. Parçası yedek parçası bolmuş. Fabrikasında aradım. Sordum. Çünkü ben bir şey alırken ararım nerede üretimi var, nasıl bir şey. Çünkü ben motorların videolarını çektiğim için bunları bilmem lazım. Sizlere de anlatmam lazım. O yüzden motoru boşken değil de yüklüyken denemek lazım. Ya yarın ya da öbürsü gün tırpana gideceğim, yani ot biçmeye gideceğim. Özellikle bu motoru deneyeceğim. Bakalım benim diğer makinemle bunun makine arasındaki fark nedir, ne değildir. İzlediğiniz için teşekkürler. Herkese hayırlı günler. Ordu Ünye'den.
Evet arkadaşlar, dün tırpan motoru aldım. Yeni model İtal diye bir marka. İBS 530. Şimdi deniyoruz.
Dene bakalım hadi.
Tamam. Alma, kapat.